İlk videom arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Gerçekten ne desem bilmiyorum. Hemen BS tabii ki de arkadaşlar. Biraz start. Oynuyoruz. Dur şunu şöyle çekeyim. Bu neden kalmış ya? Arkadaşlar hemen başka hesap kalmış bende de. Hemen benim hesaba geçelim. 14.000 kupalık. Eski hesap benim çevrim dışı oyna demiştim. O yüzden benim hesap çevrim dışı bir tane hesabı attı da o kaldı. Özgür herhalde. Şimdi şeytan. Hemen yeni biletlerimizi alalım. 9 tane biletimiz var, 7. Gerek yok ya, bir şey kasmayacağız. Bundan kasmayacağız. Birazcık kupa kasacağım. Şuradan ücretsiz ne varmış hemen ücretsiz günlük hediyesi. Çıkalım, gerek yok. Vaktimizi harcamayalım. Enderlik ne ya? En çok kupa. Ha, tamam onu. Spike kasacağım biraz. Arkadaşlar çok az kupasını diyorsunuz biliyorum. Çok az kupayım. Arkadaşlar artık o hesabı da var. Ona da abone olabilirsiniz. Artık o hesabında bu kişi çekiyor. Yani hesabı da kötü demezsiniz herhalde. Tam şimdi çok reklam yapmayacağım. 20.000 kupa olan biri gele <laughs> gerek yok ya. İsteyen gelsin. Tamamen tek hesaplaşma başlıyoruz. Bir de görev falan koysak mı kendimize? Tekrar yukarı kaydırın dedi. Görev falan koymayacağım. Sonra olmaz. Devam ediyoruz. Sesim az geliyor olabilir. Arkadaşlar bilmiyorum neden öyle. Mikrofonda bir sorun var galiba. Sesim az geliyor bazen. Şöyle. Titi Mega. Şeli şu. Şöyle bir tane şurada. Bir tane hop hop hayır gelme. Tamam. Sıkıntı yok. 8, 9. olduk. 8 diyordum ya. 9. olduk. Tekrar nereye dokunduğumu görebiliyorsunuz. Şu kostüm çok iyi. O bir Fransız boz var adam. Giremedim. Arkadaşlar ya. Şunu şöyle çok güzel vurdum. Tak tak çok güzel vurdum. Aha orada.
Şöyle şöyle şöyle. Güzel mi güzel mi var? Güzel mi güzel. Ha ha ha. Sen nereden çıktın? Ya. Aksesuar basamadım. Orada <laughs> çok korktum ya. Arkadaşlar kupa kasacağım. Öyle. Dakikaya da arada da bakıyorum da çok mu oluyor diye bakıyorum. Bazen unutuyorum ya. 15-16 dakika çekiyorlar. Tamam hadi devam edelim. İlk videom ya, çok heyecanlıyım. Normalde böyle oynamam. Azıcık şuradan bot 1. Gel bot. Kesinlikle bot değil bu. %100. %100. Şuradan şöyle. O nerede lan? Hayır ya. Nasıl kandım buna? Oraya çok çok güzel saklan. Kanamadım ona ya. Nasıl kandım? Aksar başmış bekliyor ya orada da. Tamam devam edelim abi ya. Spike'a kupa kaybettiriyoruz sadece. Arkadaşlar oynayamıyorsun diyenlere hakkı var yani. Oynayamıyorum çok. Hiçbir şekilde oynamıyorsun. Noob gel vs diyenlere hiçbir şey demiyorum. Yazarım. Yazarım arkadaşlar. Kötü oynuyorum. Kötü oynuyorum. Yalan değil. Kötü oynuyorum. Kötü oynuyorum doğru. Kötü oynuyorsun diyenlere hayır ben çok iyi oynuyorum senden daha iyi diye şimdi kavgaya giremem. Doğru, ben kötü oynarım. Kötü oynuyorum doğru. Güzel. Aa, nasıl? Nasıl ikinci olduk? İkinci olduk. Kutuya ulti atanı da ilk defa görüyorum. Kesin bottu bunlar. Kesin bottu. Dur. Kaç kupa aldım çok merak ediyorum. Evet, tekrar oyna. Açalım şuradan da. Arkadaşlar bu sizin için. Ya yavaş neden geliyorsun kardeş? Birazcık hızlı gel. Arkadaşlar için dedim. Hiç kupa gelmedi. Bir dakika. Şuradan bakalım ne kadar. Arkadaşlar bu arada neden şu bir aşağı bir yukarı böyle kalabiliriz? Şimdi burada mikrofon şeyi var da o yüzden savaşçı mı değiştirsem ya? Şeytanı şeytan.
Ben Alev'i çok istiyorum, şeytan Alevi. Gidip de bu çıkarsa bu arada <laughs> Brawl Stars'a birazcık sövebilirim. Çok sinirim bozulur. Arkadaşlar ben size neden arkadaşlar gösteriyorsam arkadaşlar yani oynat şunu diyeceksiniz. <laughs> Hocam. Arkadaşlar bu arada sen 50 kademi yap, ben hiçbir şey bilmiyorum diyenlere gerçekten çok doğru düşünüyorsunuz. Ben yapamam. Ben hayatta yapamam. 45 rankımı da zar zor yaptım. Hatta ben tek başıma yapmadım. Arda abim var. O çok iyi oynuyor. Artık dediğim gibi. O kanalda da abone olun. Yani o kanalda da abone olmayı unutmayın derim. Tamam, nasıl aldım onu? Çok güzel. Şu, o ona kalsın, o ona kalsın. Çok fazla istemiyoruz ama onun kellesini uçururuz. Şuradan burada kal. Buraya bizim. Buradan böyle gir adama, öldü. Tamam. Arkadaşlar çok sıkıntı. Çok sıkıntı bu maç. Bu sefer botlar gelmedi. Tamam, geliyor. Geliyor. Gelmedi. Ona doğru gidelim. Gelmedi. Tamam, o bilir. O bilir. Tost yapacaktım da onu. Nereden gelir? Görüşürüz. Görüşürüz. 8 dakika olmuş. Tamam. 500 tane de geldi. 11 kupa. 500 tane de geldi şuradan. Neden tekrarlıyorum bilmiyorum. Hadi devam edelim hemen. Abi tamam. Alamadım, alamadım, alamadım. <laughs> Arkadaşlar alamadım. Öyle bir şansı yok. Anlamıyorum. Short mu kassam ya biraz? Aksesuar alacağım. Aks alacağım. Neye aks alabilirim? Aksi olmayan birini alacağım. Bir şey. Karakter alacağım aksi olmayan. Alabiliyor muyum? Oo. Yok, bu kalsın şimdilik, bir beklesin. Broken var.
Evet. Gus'ın ne aksesuarları vardı unuttum. İnfilak takası. Ya. Varmış. Değiştirme emri. Tamam. Güzel o. Pearl'ün fazla pişmiş. Şimdi çok iyi var ama bunda abi neden yok şuna? Sprite. Tamam. Bu en iyi. Sprite de bu. Bu Sprite de bu. Sprite mi oynasın biraz? Birazcık eş oynayacağım. Eşi aksesuar alsaydım. Eşin aksesuarlarına da bakayım. Öfke ilacı, çürük muz. Öfke ilacı. Öfke ilacı güzel. Bunun daha iyi şeyleri varmış da. Neden onu aldık bilmiyorum ya. Musluk çünkü çok fena işe yarıyor. Mesela oradan Crow geliyor. Mesela yenebileceğim biri. Oradan hemen indirdin. Hemen aksesuar basabiliyorsun oradan. Hemen koyuyorsun, indiriyorsun. Arkadaşlar bu arada Ash gerçekten güçlü bir karakter. Ben güçlü karakter. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar bot büyük belli. Bot değil mi yoksa lan? Bot değil mi? Bir dakika. Yok, bot, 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 bot. Artı bir verdi. Arkadaşlar 8. aldım. Artı bir verdi. Bir iki maç daha atacağım, kapatacağım ya. Fazla oldu. Uzun süre 11 dakika oldu. Olmuş, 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 olmuş. Hadi bir. Ben sen uzaktan sıkacağım. Ben sen uzaktan sıkarım. Yakından dalma gibi bir şeyim yok sana. Neden, neden, neden diye sor. Neden? Çünkü sen benim içimden geçersin yakında. Hayır, hayır, hayır. Gelme, gelme. Gelme, gelme. Gel buraya. Şimdi gel, şimdi gel, şimdi gel. Tamam. Bitti o, bitti, gitti o. Şöyle uzaklaştıralım bunu. Oradan bir bekliyor. Bir büyük ihtimalle buraya gelmez. Gelmedi zaten. Arkadaşlar kardeşim, kardeşim, kardeşim.
Seni gebertirim o makası aldıysan. O makası kullanman yasak, hatırlıyor musun?
Almadı. Yok burada, evet yok. Nerede işte? Şey mi?
Şöyle bir ultim atsam. Bir ölür büyük ihtimalle. Hadi ölsün bir.
O makası almanız şey yasak.
Bir öldü, tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
Ne makası alsa ettiniz.
Öldü. Tamam, alalım. Annem konuşuyor. Arkadaşlar çok özür dilerim. İlçe ilçe ilçe. Arkadaşlar gönül dağı var bugün de. Bir de ilçe ilçe ilçe. <laughs> Tamam. Başlatsam mı? Yok, gerek yok arkadaşlar. Devamını ikinci partta yaparız. Ya da part 2 olmasın ya. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter ama. Şuradan da ne gelmiş bakalım. Star hediyesi hadi arkadaşlar hadi. Star hediyesini de sizle açalım. Destansı bir şey çıkar mı, çıkmadı. Bir maç daha atabiliriz bak. Bu da gelsin. Dur Poyraz ve Buse. Karşı komşum da. Gel. İstiyorsan gel, istiyorsan gelme. Ben seni davet ettim. Gelecek misin? Bekliyorum. Gelmedin. Şansını da kaybettin. Ve maç tekrar başladı arkadaşlar. Bu son maç dediğim gibi. Sarı şeytan hediyesini açacağım için. Hadi devam, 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 devam. Buradan böyle <laughs> şey atalım. Emir. Gerçekten ay eş bu arada. İyi karakter. Eş iyi karakter. Şuradan GS'liymiş. Aferin diyemiyorum ben. Fenerbahçe. Yani Fenerbahçeliyim, ne yalan söyleyeyim. Ama Galatasaray'dan da o kadar nefret ediyorum değil. Oh, kıl payı kurtardım. Hop, aferin sana. Nara kaç kaç kaç. Kaç bence sen. Kaçmadı, öldü. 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 Arkadaşlar. Ben çift hesaplaşma girdim değil mi ya? Tek tek arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar şeytan hediyesini aldıktan sonra ya da şeytan star hediyesini sizinle birlikte açmak istiyorum. Video dışında açmak istemiyorum da. Gerçekten canımsın. Canımsın. Bu videoya bir de like atıp abone olursan hedefimiz 100 like. 100 like'da Brawl Stars videoları devam eder.
Hop görüşürüz Pam. Pam ölmedi, Pam ölmedi, Pam ölmedi. Şunu hadi, hadi. Tamam. Şunu da al. Nasıl öldüm ben? Dördüncü oldum değil mi? 4. Kim? Evet 4, 4, 4. Hadi çok yavaş geldi. Bir çıkıyor, birazcık yavaş geldi artık. Yine yavaş geldi biraz. Arkadaşlar. 15. Alev çıkmasın. Arkadaşlar. Hemen şunu alev. Çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi. Ruh savaşları. Buradan en yukarıya şuradan Mico'yu seçelim. Şuradan alevimiz de var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi. Arkadaşlar çok iyi. Abi, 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 abi. Hop şunu şöyle geçtim. Abi çok çok fazla. Sırf dalıyorlar. Sırf, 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 sırf. Dalıyorlar. Sırf dalıyorlar. Arkadaşlar şunu şöyle, şöyle, şöyle patlattık. O öldü. Oo, çok kötü bomba attı biraz. Arkadaşlar 36 36 gidiyor. Şarjım az, hemen şarjı takalım. Şuradan arkadaşlar birazcık neden beklediniz? Dersen geliyor şuradan bam. Çok güzel vurdum orada ama maalesef maç bitti. Kim izliyor bilmiyorum. Arkadaşlar hadi kabul ediyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşünceye kadar Part 2'de bu serinin devamı ve görüşürüz.